Kıymetli arkadaşlar, hepinizi öncelikle saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Malumunuz ülkemiz çok zor şartlarda, çok farklı ölçülerde bir sınavdan geçiyor. Kiliseye saldırı gerçekleşiyor. Arkasında DAEŞ çıkıyor. Yanında bir FETÖ'cü. Diğer taraftan Can Atalay konusu mecliste tartışmalara neden oluyor. Meclis başkanımızın önünü kapatırcasına sanki sıradan bir kahvehane, sanki sıradan bir toplantı salonuymuşçasına meclisin başkanlığına, meclisimize hakaretler var. Burada hukuk işlerken hukuku engellemek isteyen bir iradeyi görüyoruz. Meclis başkanlığı makamından okunan Can Ataylı'nın milletvekilliğinin düşürülmesiyle ilgili bir bakıyoruz ki birileri sahneye çıkıp oradaki hatibin konuşmasını engelliyor. Meclise saygısızlık yapılıyor. Bunu anladık. Birileri orada eylem yapıyor. Birileri orada Türkiye'nin adaletine, Türkiye'nin bağımsızlığına, Türkiye'nin güçlü olmasına karşı geliyor. Bunları anladık. Ama Cumhur İttifakı'nın milletvekilleri ne yapıyor anlamış değiliz. Onlara neden fırsat veriyorsunuz siz? Millet size oy verdi de bunları mecliste seyredin diye herhalde göndermedi. Bu yüzden oy vermedi. Müdahale edin arkadaşlar, tartışma çıkarmayın, kavga yapmayın, biz bunu istemiyoruz ama meclisimizde de böyle yakışıksız hareketlerin olması milletimizin huzurunu kaçırmıştır. Ocak Partisi'nin de yapılacak olan ilk seçimlerde girmiş olduğu mecliste böyle tutarsız, böyle sıra dışı olaylara müsaade etmeyeceğiz. Milletimiz bizi meclise gönderirse orada ne alçak PKK'nın ne de FETÖ'nün hakimiyetini sağlamayacağız. Çünkü orası Türkiye Büyük Millet Meclisi, en yüksek ölçülerde saygı duyulması gereken bir yerdir. Orada millete meydan okumak, orada Türk yargısını tanımamazlık bu millete hakarettir. Bunların öncelikle ifade edilmesini arzu ediyorum. Evet, bir de bizim bir resmimiz vardı. Onlar neredeler? Burada mı? Evet. Şimdi diğer taraftan Can Ataylı konusunda yargının almış olduğu karara katılıyoruz. Lakin teröristlerle resmi olan bu hanımefendi Burada ne işi var ya? Buraya nasıl oturtturuyorsunuz? Millette neden aday ediyorsunuz? Can Ataylı konusu her ne kadar doğruysa, ya bu DEM Partisi'nin milletvekilleri benim Kürt kardeşimi, benim oradaki Süryani kardeşimi veya Yezidisini veya Ermenisini kandırıp bunları terörist yapıyor, dağda resim çekiliyor. Daha sonra gelip mecliste oturup konuşma yapıyorsa burada bir iradede zafiyet gösterir. İradenin yerine gelmediğini gösterir. Can Ataylı konusunda gösterilen tavrın PKK ve FETÖ terör örgütüyle de aynı şekilde gösterilmesi gerekir. Milletimizi aldatmaya hiç kimsenin hakkı yok. Deme dokunmayacaksın. Dem gidip CHP'de çay demleyecek. Sonra Can Ataylı'nın, tamam buna karşı değiliz. Suç işlemiş, evet. Bölücülük yapmış, evet tamam. Türk yargısı bir karar vermiş nihayetinde. Eğer verilen kararlara saygı duyacaksak ve gerçekten vicdani noktada eğer gerçekten bu ülkede adalet varsa FETÖ'cüler yargılanmalıdır. PKK da yargılanmalıdır ve işbirlikçileri de yargılanmalıdır. Şu terör örgütü iyi, bu kötü diye bir yol ayrımına girmek bu milleti aldatmaktır. Bunu da ifade etmek isterim. Kilise saldırısı, biz medeniyet beşiğinde yoğrulmuş, ta ötelerden köklü bir kültüre sahip olan biz Osmanlı'nın torunları, Cumhuriyet'in de çocuklarıyız. Bizim medeniyetimizde din, dil, ırk, mezhep ayrımcılığı asla söz konusu değildir. Hiç kimseyi dini görüşünden, etnik kimliğinden asla yargılamadık ve asla yargılamayı da düşünmemekteyiz. Biz böyle bir kültüre sahibiz. Biz Anadolu'da insanların diline, ırkına, mezhebine bakarak faaliyetler yürütmüş olsaydık herhalde sadece Anadolu'da yani bir etnik kimlik yaşardı, değil mi? Kiliselerin hiçbir tanesi olmazdı. Ama bunun yanı sıra bu yarayı, bunu bir sorun şekle getirmeye çalışan, özellikle son dönemlerdeki Türkiye'nin dış politikalarına karşı gelmek isteyen birileri kiliseye girip bir vatandaşımızı katletmiştir. Şiddetle ve önemle biz bu olayı kınıyor, faillerin Türk yargısı önünde en yüksek ölçülerde ceza alacağının kanaatindeyiz. Devletimiz bu yönde de güzel uygulamalar yapmıştır. Bu olayı da deşifre eden emniyet birimlerine de teşekkür ediyoruz. Şimdi hem bir taraftan Ülkemizi bölmek isteyen, lokal siyaset yapan siyasetçilerin varlığı, diğer taraftan ülkemize dış politikalarda yön vermek isteyen küresel devletler, Cumhurbaşkanımıza karşı, Türkiye'ye karşı çeşitli politikalar yürütmekte. Bu politikaların neticesinde Ayasofya Camimizin bir bölümünün turistlere açılması bizim için gayet memnuniyet verici bir olaydır. Arkadaşlar, evet, biz böyle bir medeniyete sahibiz. Ayasofya bize Fatih'in emanetidir. Emanete en iyi şekilde sahip çıkmak hepimizin birinci vazifesidir. Atatürk'ün Cumhuriyetine nasıl sahip çıkacaksak Osmanlı'nın da mirasına aynı ölçülerde sahip çıkmamız gerekir. Netice itibariyle orada turistlerin ücretli bir şekilde girmesi, Müslüman halkımızın içeride ibadetini yapması, burada bir ruhu, burada bir hoşgörüyü, burada bir bütünleşmeyi gösterir. Biz bu kadar hoşgörülü davranıp kimseyi itmezken Kudüs'te yaşanan zalimliğe sessiz kalan Hristiyan alemini de göreve davet ediyoruz. Tüm bunlarla beraber yaklaşan 31 Mart seçimlerinde yurt genelinde seçimlere girme hakkı kazanan Ocak Partisi'nin tüm bireylerini kısa bir zaman diliminde teşkilatlanan ve ülke genelinde seçimlere girme hakkını kazanan başka bir siyasi parti olmadığını ifade etmek isterim. Ve hepinizi, tüm il ilçe başkanlarımı, üyelerimizin hepsini canı gönülden kutluyorum. Bu başarı sizindir. Kısa bir zamanda tüm engellemelere rağmen seçime girme hakkı kazandığınız için hepinizi kutluyorum arkadaşlar. Yurt genelinde adaylarımızı artık belirleme zamanı geldi. Genel merkez yöneticileri olan kardeşlerimizle istişareler sonucunda yapmış olduğumuz bazı kararlarımız var. Bugün Ankara ili ile alakalı açıklamalarda bulunacağız. Ankara'da Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na ve ilçe belediye başkanlıklarının tamamına belediye başkan adaylarını çıkarıyoruz. Biz verdiğimiz hiçbir sözden vazgeçmeyeceğiz. Millete dayatılan projelerle değil, milletin arzuladığı, ihtiyacı olan projeleri hayata geçirmek için Ocak Partisi olarak elimizden gelen tüm gayreti göstereceğiz. Siz milliyetçisiniz diyorlar ya bize. Evet, biz milliyetçiyiz. Bundan da gurur duyuyoruz. Türkiye'de yaşayan kim varsa, bakın ötekileştirdiğimiz her kim varsa, Türkiye'de yaşayan tüm etnik kimliklerin milliyetçiliğini yapmak bizim birinci vazifemizdir. Herkesi kucaklayacağız. Bir ve bütün olmak için herkesin sorunlarına çözüm bulmamız gerekiyor. Bu anlamda ben Ankara'da güzel işler yapacağı kanaatindeyim. Murat Yardımcı kardeşimizi Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olarak aday gösteriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Birkaç gün içinde Ankara'nın diğer ilçelerinde de adaylarımızı ifade edeceğiz, açıklamalarını yapacağız ve sahaya inip artık çalışma vakti gelmiştir. Hepinizi bu kısa zamanda göstermiş olduğunuz bu başarıyı, aynı başarıyı önümüzdeki 31 Mart seçimlerinde de yapacağınızı biliyorum. Şimdiden canı gönülden kutlarım. Allah hayırlı uğurlu etsin. Gel bakayım, gel gel gel. Hadi bakalım. Murat Başkan'ın belini kaldıralım arkadaşlar. Hadi bakalım. Türkiye'ye Ocak'tan sonra bahar gelecek, bahar gelecek. Peki, teşekkürler, sağ olun.
Sayın Genel Başkanım, bu zamana kadar aziz milletimizin her zaman zor zamanında yanında olduk. Bu saatten sonra da yanında olacağız. Kazamız mübarek olsun.
Tebrik ederim. Hadi bakalım. Arkadaşlar, ilçe başkanlarımı makam odasına davet ediyorum. Toplantımız devam edecek. Herkes buyurun.